Merhaba, ben bir kediyim. Dışarıdan bakınca bizi hep bağımsız, hatta bazen soğuk buluyorsunuz. Ama işin aslı o kadar basit değil. İnsanlar hep sorar, kediler bizi gerçekten sever mi yoksa sadece mama ve sıcak yatak için mi yanımızdalar? Hadi gelin bu sorunun cevabını bir kedi gözünden anlatayım. Öncelikle biz kediler köpekler gibi açık açık sevmeyiz. Ama sevdiğimizde bunu kendi yöntemimizle gösteririz. Mırlamak, size yavaşça göz kırpmak, başımızı sürtmek, sizi odadan odaya takip etmek, hatta bazen sadece yanınızda sessizce oturmak. Bunlar bizim seni seviyorum deme şeklimiz. Bilim de bunu destekliyor. Yapılan araştırmalarda kedilerin %64'ü sahipleriyle güven temelli bağ kuruyor. Tıpkı bebeklerin annelerine bağlandığı gibi. Yani sadece yemek değil mesele. Bizi önemseyen, bizimle nazikçe ilgilenen insanlara gerçekten kalpten bağlanıyoruz. Ama tabii her kedi farklıdır. Bazılarımız teması sever, bazılarımız mesafeli durur. Bu bizim karakterimizle, geçmiş deneyimlerimizle ilgilidir. Tıpkı siz insanlar gibi her birimizin sevgiyi gösterme biçimi kendine özgüdür. Ve unutmadan söyleyeyim, eğer bir kedi gelip size yavaşça kuyruğunu dokunduruyorsa, sessizce yanınıza kıvrılıyorsa, hatta sizi kapıda karşılıyorsa, evet, o sizi gerçekten seviyordur. Kediler insanları sever mi? Bence evet. Mesela ben annem yanımda olduğunda daha huzurlu hissediyorum. Onu takip ediyorum, sessizce yanına kıvrılıp yatıyorum. Çünkü onu seviyorum. Ama bunu söyleyemem, değil mi? Ama gösterebilirim. Artık siz de sevgimi nasıl gösterdiğimi biliyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Çünkü bazen bir kedi çok şey anlatır. Abone olmayı unutmayın. Miyav!